Günaydın. Martılarım uçuşuyor gökyüzünde. Bir onları da size göstereyim. Aman aman aman, bakın siz benim martılarıma. Benim martılarım da bana günaydın diyor. Maşallah size, maşallah. Günaydın, günaydın. Bugün hava yine bence limoni. Yarı yarıya yani. Ay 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 ay. Artık bunlarla birlikte güne başlamak ne kadar keyifli, ne kadar keyifli. Uçuştular, uçuştular. Şöyle seslerini de duyurmak istedim. Evet. Martılarımı da paylaştım. Pamuğum, günaydın tatlı kuşum. Günaydın çiçeklerim. Avokadom. Şöyle siz de bir çevirelim efendim. Evet, günümüze başladık çok şükür. Çayımı koydum. Evim günaydın. İnşallah günümüz sevgiyle, sağlıkla, huzurla geçsin diliyorum. Ben kahvemi koydum. Çayım da kaynamış. Onu da demleyelim. Evet. Evet, bugün yemeğim var. Yemek derdim yok. Bugün dışarı çıkacağım. Eksiklerim var. Onları almak istiyorum. Sonra gün gelinde neler yapacağız? Kahvem burada beni bekliyor. Gün içinde neler yapacağız? Yine bir arada geleceğiz. Yine görüşeceğiz inşallah. Haydi günümüz başlasın. Tabii ki suyumuzu da ihmal etmiyoruz değil mi? Herkes içiyor mu suyunu? Lütfen vücudumuzu susuz başlamayalım. Günümüze suyla başlayalım. Tamam. Sayede yetişi de açtım. Güzel elma sirkesi yapıyor. Haydi ben kahvemi içeyim. Ondan sonra tekrar gün bize neler gösterecek bakalım. Çayım demlendi ve bugün kahvaltımızda gözleme var. Mert'inki kaşarlı maydanozlu, benimki de beyaz peynirli olacak. İlk başta bunu koydum. Şimdi kendi yufkamı hazırlayacağım. Evet, sizin bugün kahvaltı menünüzde ne var acaba? Sizler ne yaptınız? Bizim de bugün gözlememiz var. Bu birincisi hazır. Şimdi beyaz peynirlisini de hazırlayalım. Ve gözlememizi şöyle bir çevirelim. Üzerine de biraz sıvı yağ koydum. Hop. Maşallah, maşallah. Maşallah. Çok da güzel pişmiş, kabarmış. Maşallah.
Bu dibek kaç yıllık bu arada ya?
Ve Mert'in kaşarlısı pişti. Şimdi benimki de beyaz peynirli ve maydanozlu. Benimki de pişsin. Sonra inşallah kahvaltımızı yapacağız. Sizler de yaptınız mı? Yapanlar var mı? Öyle. Her gün uyanıyoruz ve her gün bitiriyoruz. Çok şükür her halimize. Evet, bizim gözlemelerimiz pişti ve afiyetle yiyoruz değil mi çocuğum?
Evet.
Hadi afiyet olsun çocuğum. Mert'inki kaşarlı, benimki beyaz peynirli. Çünkü Mert beyaz peynir yemiyor. Onun yemesi için ben de alternatifler sunuyorum ona. Neyse, herkese buradan afiyet olsun diliyorum. Ve çayımı aldım geldim bu sefer. Maalesef kazaya uğramayayım diye burada biliyorsunuz bir çayım döküldü. Ne hale geldim bakar mısınız? Hava o kadar güzel ki güneş gördük balkonda. Çok şükür. Çayımı da aldım şöyle balkonumda gökyüzüne karşı bir çay içeyim dedim. Evet, sizler neler yapıyorsunuz? Bugün neler yapacaksınız? Biz bugün ben dışarı çıkacağım, eksiklerim var. Onları biraz alacağım. Sonra teyzemle bir yüncüye gidelim. Biz örgü örmeyi seven kadınlar olduğumuz için. Ay gözlerim de kısarak bakıyorum. Öyle. Yemeğim var dediğim gibi. Bakalım bize gün neler gösterecek. Saçlarımı açtıracağım. Yine tekrar platine döneceğim. Ama şimdi değil, bunu birkaç ay böyle kullanacağım. Çok böyle saçları zaten yıpratıyor. Zaten bayağı bir azaldı saçlarımızda. Ay limon ağacım sen nasılsın? Bakar mısınız? Şunun güzelliğine bir bakın. Şu limon ağacımın güzelliğine bir bakın. Ama hala bir limon vermedi maşallah. Olsun, ben yine de seni çok seviyorum. Çiçeklerimi, her şeyi çok seviyorum. Beni seven herkesi de çok seviyorum. Öyle. Ben şimdi şöyle biraz çay keyfi yapayım. Sonrasında günümüze devam edeceğiz inşallah. Şimdi bir şey paylaşmak istiyorum. Kesinlikle yani. O kadar ilgisiz, önemsiz insanlar var ki. 9. katta oturuyorum. 8. kattan çağırmışlar asansörü. Yani kardeşim iç içe mıncık mıncık olmayın deniliyor. Ama sen tut gel yine asansörü, ben inmek istiyorum ama maalesef. Adam hala iki kişi oldukları halde asansörün içine girmeye çalışıyor. Var mı böyle bir şey ya? Bekle yani. Ya da bekle ondan sonra binersin değil mi? Ben çıkacaktım sonra tekrar karısını koydu yani oraya. Ya ne kadar duyarsızız ya. Yani ben şahsen birinin olduğu asansöre binmem yani. Çünkü asansörde zaten mesafeni koruyamazsın.
Ya inanamıyorum ya. İnsanlar bu kadar ilgisiz, alakasız yani kesinlikle. Bir de karısına geç geç diyor. Kardeşim bekleyin. Beklemekten ne zarar gelir yani hasta olana kadar yani, öyle değil mi? Ya mesela insanlar duyarsız duyarsız gerçekten yani. Ay pandufum da düştü. Zeynep de onu almıştı. Mert de onu oturtamamış. Şimdi eksiklerim var. Onları tamamlamak istiyorum. Ondan sonra da teyzemle Kapaklı'ya gidip yün bakacağız. Bakalım siz de benimle birlikte gezeceksiniz ama beni sinirlendirdiler yani kesinlikle. Yani asansöre kalabalık bir şekilde girilir mi ya? Nerede kaldı bunun mesafesi peki? Hani yani insan bir bekle değil mi? Hayret bir şey ya, beni sinirlendirdiler. Evet. Neyse. Zaten gökyüzünün de bugün sert açıları varmış ikili ilişkilerde özellikle. Bakın şimdiden başladı benim yani gerginliğim olan insanlarla olan ilişkim. Demek ki gökyüzü gerçekten de bayağı bir etkili. Bakar mısınız? Hiç. Hiç bakmıyor bile. Direkt geliyor yani maşallah. Ne diyeyim ya? Gerçekten. Hiçbir şey demiyorum artık bu insanlara. Neyse. Sinirlenmek yok. Günümüze devam. Öyle insanlar asla beni üzemez. Kesinlikle. Haydi bakalım. Şimdi Migros'a geldim. Bakalım neler varmış. Kuplardan var. Kuplara bakmak istemiyorum ama şurada çok güzel bir şu şekil gelmiş. Çay bardağı, Nescafe, bir de bu gelmiş. Ama ben bunları beğendim. Şu küçüğü beğendim. Kahvaltılarda ben çok seviyorum. Şöyle yapayım. Bir bu ölçüsü var, bir de bu ölçüsü var. Ama ben şunu beğendim. Ne kadarmış bunun fiyatı? 6 liraymış. 2 tane alabilirim. Hatta 3 tane bile alabilirim. 2, 3. Bunlar daha güzel oluyor çay içerken. Bunlar çok büyük. Böyle sevmiyorum artık büyük kahvaltılarda. Evet. Bir bunlar var. Başka neler varmış? Mutfak gereçleri var. Bunlardan artık hep var zaten. Tabak Var. Şunların ben öbür uzun siyahlarından istiyordum ama kalmamış. Onları kaçırdım. Kahvaltılıklar var. Evet, bu kadar. Ve benim çekirdeğim gelmiş arkadaşlar. Tuzlusunu arıyordum ve tuzlusu da gelmiş. Hemen 2 paket kapıyorum. Anlayacaksınız ama o Migros'tan aldığım bardağın bir tanesi kırıldı. Meğersem torbam yırtılmış. Bir daha da tekrar bir tane daha alamam vallahi. Nazar var bende, nazar kesinlikle yani. İnanmıyorum ya. 6 lira çöpe gitti. Torbam yırtılmış meğersem. Şimdi bir şoka gidelim bakalım. Bugün aktüel günüydü. Neler gelmiş bir bakalım. Okuyor bakın, teyzemle buluştum. Evet, şöyle arabada açabiliriz canım.
İki mavili.
Vallahi yine mavi olmuşuz teyze.
Evet.
Ay canım dur.
Ay bu cam açılıyor mu da?
Heh. Şimdi teyzemle biz gezeceğiz.
Ay. Ay şey dedim, yeğenim gezmeye götürüyor dedim.
Ha, iyi demişsin.
Çıkıyorum dedim.
Oh ne güzel.
Güner'e meraklı mela.
Ay. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Ay.
Ebru'ya da dedim de.
He, ne yapıyormuş?
Yok dedi, benim ipte işim yok dedi.
He, otursun o zaman.
O zaman sen otur dedim canım.
Bir dolanırız gene kapaklıydı.
Yarın şey yapacaksın, sen de gel istiyorsan.
Nereye?
AVM Park'a.
Aha, ne, buraya. Büyük parka.
Çerkezköy'e.
He, he, AVM park. Ay ben de park deyince şey anlıyorum.
He.
Yarın kaçta gideceksiniz?
Kahvaltıdan sonra gideriz.
Gene beni çaldırırsın o zaman.
Gelirsin, ne yapacağım be?
Dolanmaya da aman evde ne yapacağım?
Gezeriz yani. Hep evdeydik ya teyze.
He, zaten ha bundan sonra tamam Zeynep başlarsa izinin bitiyor.
Aynen. Eve geldim. Şöyle aldıklarımı silip masama yerleştirdim. Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum ne aldıklarımı. Şunu Şok'tan aldım. Süzme çiçek balını aldım. Aslında ben çam balını istiyordum ama neyse bu sefer de bu olsun. 11,90 liraydı. Bir de nane aldım. Oradan güzeldi. Şok'tan bunu aldım. A101'den de tel peynirini aldım. Bir de parlatıcı aldım. 3,45 liraydı. A101'den de bu kadar aldım. Migros'tan ise şu sevdiğim tuzlu çekirdeğinden gelmiş tuzlu kara ay çekirdeği. Bunların tanesi 5 lira. Kabak düşmüş 3,45'e, 4 lira falan tuttu. Maydanoz aldım, 2 liraydı. Kahve aldım, 6 lira. Şöyle bir de bir bardak aldım, 6 liraydı. Bunları kahvaltıda ben çok seviyorum ama bir tanesi kırıldı. Sonra ıslak mendili aldım, yedekliyorum biliyorsunuz. Bu 2 lira. Bunu da banyoda kullanıyorum. 4,5 lira öyle bir şey. Bunu da A101'den aldım. 10,90 liraydı havlu kağıdı. Aldıklarım bu kadar tuttu. Ha, bir de Yüncü'ye gittiğim için etek öreceğim biliyorsunuz. Şöyle bir ip aldım. Alize Koton Kolt aldım. Şöyle rengarenk. Yazın giymek için. Zaten öreceğim zaman da birlikte öreceğiz. <coughs> Ay Allah. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Biraz da karnımız acıktı. Bir şeyler yeriz herhalde Mert'le. Şimdi banyomu yaptım, rahatladım. Şimdi Mert de yapacak ama Mert okey takımını çıkardı. Okey oynarız diye taşlarını kontrol ediyor. Bir kahve koydum, kahve içeceğim. Saat de 4.30'a geliyor. Su söylemiştim, su da daha henüz hala gelmemiş. Gezdik geldik. Yemeğim de var. Bir çorba yaparım herhalde yanına. Dün makarna yapmıştım. Bugün de çorba yaparım. Bir salata. Eğer bugün hava da güzel olursa inşallah yine dışarı yürüyüşe çıkacağım. Mert nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu?
Güzel güzel.
İyi iyi, hadi bakalım. Öyle. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor gününüz? Bugün hava yine kapalı mı? İyi mi? Güneşli mi? Yemekler hazır mı? Biz kadınların yemek derdi hiç bitmiyor zaten. Ev işi desen o her gün zaten var. Öyle. Neyse. Kahvem de daha olmadı. Kahveye koydum ama daha olmadı herhalde. Bu sefer bununla içeceğim. Büyük fincanımla içeceğim. Böyle. Saçlarımın da rengi bayağı bir açıldı. Evet. Evet oldu. Kahvemiz oldu. Evet. Şöyle de bir dökelim. Köpük de muhteşem. Bu sefer hurmayla içeceğim. Neyse. Hurmamı da koyarım kahvemin yanına. Ben şimdi güzelce bir kahve yudumlarken sizler de inşallah benimle birlikte kahve içiyorsunuzdur. Haydi. Ve Mert hepsini dizdi böyle güzelce okey taşlarını. Ama sadece hangisi eksik çıktı Mert?
Siyah 13.
Tabii ki siyah 13'ün bir tanesi eksik çıktı. Kırmızılar tam, sarılar tam, yeşiller tam.
Bunlar çakma olanlar.
İki çakma okey de tam, zarlarımız da tam ama bir o siyah 13'ümüz yok. Onu da bilmiyorum ne yapacağız.
Sorun olmaz ya.
Bilmiyorum, hadi bakalım. Mert ayarladı. İnşallah okey oynayınca yine siz de bizimle birlikte oynarsınız. Eline sağlık oğlum. Onları da koy. Bir yerden çıkar ama kim bilir nereye düştü. Ya da biz oynarken şey yaptık Mert.
Aynen.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Bilmiyorum anne. Epeydir zaten şeyimin altındaydı yani.
Mert de banyoya girecek. O yüzden banyoya girmeden önce de bunları da ayarlayayım dedi. Öyle girerim banyoya. Neyse bakarız ona. Poşetin içinde de yok değil mi?
Yok.
Neyse tamam. Hadi şimdi kaldır. Banyoya gir çocuğum. Ben de kahvemi içeyim. Vallahi banyo yaptım, mayıştım Mert. Şöyle biraz şekerleme yapayım mı sence?
Bilmiyorum anne.
Ne diyorsun oğlum benim kanalım için? Bir daha tekrarlar mısın?
Kanala abone olsunlar.
Evet.
Like atsınlar. Ki keşfete düşelim yani.
Başka? Keşfete de düşelim ki biz de, değil mi? Yani biz de izlenelim.
Aynen. Yorumlara gelsin.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Kanala abone olmayı, like atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın diyelim.
Tamam. Mert'i duydunuz lütfen. Like, yorum yapmayı, beğen yapmayı unutmayın ki keşfete düşelim. Biz de YouTube sayfalarında ekranlarımız dönsün değil mi Mert?
Aynen öyle.
Videolarımız. Teşekkür ederim çocuğum.
Bir şey değil.
Şöyle patates yemeğimin yanına şöyle Mert'in en sevdiği arpa şehriyeli çorba yapacağım. Domatesli ve biber salçalı ve bu da bakın tavuk suyum. Tavuk suyulu yapacağım yani. Tereyağım erisin, salçalarımla yedirip zaten hepiniz biliyorsunuz. Özellikle de şu tavuk suyunu paylaşmak istedim sizlerle. Tavuk suyuna tabii ki ben böyle dolaba atıyorum ve böyle çorbalarıma katıyorum lezzet katması açısından. Tereyağım eridi. Şunu kapatayım. Sizleri rahatsız etmesin. Güzelce biraz pişiriyorum salçamı. Biber salçası ve domates salçası koydum. Bizim en sevdiğimiz çorbalardan biri budur. Ama bu sefer tel şehriye kullanacağım. Sonra da güzelce bu tavuk tabletimi de koyacağım. İlk önce biraz su koyacağım. Pişmesi de önemli salçanın, biliyorsunuz. Pişmediği zaman da güzel olmuyor. Şöyle fokurdasın, öyle değil mi? Biraz suyumu koydum. Şimdi hemen arkasından ne yapıyorum? Tabii ki tavuk suyumu ekliyorum içine. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, misler gibi. Vallahi size de tavsiye ederim. Ben böyle kaynatıp kaynatıp dolabıma atıyorum. Enfes bir çorba olacak. Tuzunu da katalım. Tuz. Bir de neydi? Zerdeçal. Zerdeçalsız asla yemeklerime hiçbir şeysiz yapmıyorum. Hep zerdeçalım vardır. Evet. Çorbamızın tavuk suyunun erimesini bekliyorum. Enfes olacak. Ve suyum kaynamak üzere. Böyle bir çay bardağı da tel şehriye ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Tamam. Şimdi bu tel şehriyelerin pişmesini bekleyeceğiz. Misler gibi tavuk suyuna çorbamız pişecek inşallah. Misler gibi. En sevdiğimiz çorbalardan biridir bu. Kaynayınca da altını kısacağım. Güzelce kısık ayarda pişecek. Şimdi salatalarımı da yeşilliklerimi yıkadım. Onları da yapayım. Erken yemek istiyorum ki yürüyüşe çıkarsam diye çok geç saatlere kalmak istemiyorum. Siz de başladınız mı yürüyüşe? Ben bu hava şartlarından dolayı bazen çıkabiliyorum, bazen çıkamıyorum. Mesela dün çıkamamıştım. O yüzden bakalım bugün nasip diyelim, öyle değil mi? Çorbamızın altını kısacağız. Bakın çorbam pişti. Pardon, elime çarptı, bakar mısınız? Misler gibi tel şehriye çorbam hazır. Biraz da maydanoz da koydum içine. Tavuk suyuna çorbam hazır. İçine de tavuk suyu da ekledik biliyorsunuz. O zaman bize afiyet olsun. Patatesimi de koydum ısıtmaya. Salatamı da yaptım. Haydi bakalım. Ben çıktım. Maskemi de taktım, ne olur ne olmaz markete falan gireriz diye. Ebru'ya doğru yürüyorum. Şu anda saat 8'e 6 falan geçiyor. Birlikte yine bu akşam da yürüyüşümüz oldu çok şükür. Gökyüzüne bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Evet. Haydi bakalım. Bugün de nasip oldu yürüyüş. Ne dersiniz? Biz hala devam. Şapkalarımızı da taktık. Hem muhabbet hem yürüyüş. İkisi bir arada güzel oluyormuş.
Evet.
<laughs>
Hava çok güzel.
Çok güzel, evet.
Ama tabii maskelerimiz burada bakın.
Maskesiz, aa, benim maskem burada. Ya yürürken de olmuyor be.
Yok canım. Yürürken takılır mı?
Kesinlikle.
İki yaş çocuklar altı bile maske takmasın diyorlar.
Aynen.
Zaten çıkamıyorlar ama.
Evet. Evet, eve geldim ben arkadaşlar. 6916 adım atmışım. Bayağı iyi adım atmışız Ebru ile ikimiz yani, çok şükür. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Şimdi ne gider? Güzel bir çay gider değil mi? Haydi bakalım. Bir de su içeceğim hemen şimdi. Evet, bu saatten de çok memnunum. Piranha'nın A101'den almıştım. Tavsiye ederim. Bunun kalori ayarı var. İşte saat kurma ayarı var. Tavsiye ederim yani kesinlikle. Çok da pratik. Resetliyorsunuz, sonra tekrar başlıyorsunuz. Muhteşem. Bakın.
Bayağı gayet iyi yani, memnunum. Neyse şimdi güzel bir çay içeyim. Şu anda da okuduğum kitabı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Elif Şafak'ın Ustam ve Ben kitabını okuyorum ve o kadar güzel ki Elif Şafak'ın ilk defa kitabını okuyorum ve de çok memnunum. Beyaz Ustam ve Ben. Beyaz bir filin ama Osmanlı, özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatındaki bir o dönemleri anlatan bir kitap ama çok memnunum. Size de tavsiye ediyorum. Böyle başucumda yatarken, akşamları gece yatarken mutlaka kitap okurup öyle uyurum. Bunu da sizlerle paylaştıktan sonra haydi ben çay içmeye. Evet, günümüz bitiyor, gece oldu. Yürüyüşten sonra çayımı içtim, güzel dinlendim. Sonra Instagram'da canlı yayınları izledim. Çok televizyona artık takılmıyorum. Bilmiyorum sizler nasılsınız? Artık gerçekten de televizyondan çok dijital yayınlar, yani Instagram, sosyal medyalardaki canlı yayınlar daha çok rağbet görür gibi oldu. Can Yazıyor diye bir astrolog var Instagram'da. Onun canlı yayınını, Haziran yorumunu dinledim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten bizlere yol gösterici gibi oluyor. Tabii en büyük yol göstericimiz Rabbimiz tabii ki. Ondan ötesi yok. Kesinlikle. Ama bir öneri yani. Ben faydalanıyorum. Sizler de faydalanın. Evet, inşallah sizin de gününüz güzel geçmiştir. Vallahi benim güzel, keyifliydi. Dışarıya çıktık birlikte. Teyzemle gezdik, geldik evimize. Sonra yemeğimizi yedik. Sonra yürüyüşümüzü yaptık. Sizler de yürüyor musunuz? Vallahi ben hava durumuna göre yağmur yoksa mutlaka çıkıyoruz Ebru ile yürüyüşe. Çok şükür. Bugün de bitiyor. O zaman bu geceyi bitirirken sizlere iyi geceler dilemeden önce inşallah beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı esirgemeyin lütfen. Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın. İyi geceler.